Evet, bugün İbrahim'le Legolarla oynama zamanı. Bugün size tren yapacağız. İbrahim geliyor. Evet, İbrahim geldi gördüğünüz gibi. Şimdi İbrahim çantasını indiriyor yere. Hadi ablası yardım et.
Gel beraber açalım.
Çantayı açın birlikte. Evet.
Bir ne kadar?
Ver o çantayı bana, ben kaldırayım onu. Hı.
Evet. Şimdi bunu al. Bunun rengi neydi İbrahim?
Mavi.
Evet.
Evet, vagonlarımızı şimdi birleş birleştireceğiz.
Bu kırmızı.
Mavi.
Mavi.
Evet.
Hadi bir tanesini yapmaya başlayalım şimdi.
Hadi başlayalım. Bunu alalım. Bunu al İbrahim. Rengi neydi onun?
Bu mavi.
Sarı.
Sarı.
Gidelim.
Hı hı.
Yok tam böyle ortalı. Evet. Onu al.
Şimdi ne?
Bunu al şimdi.
Ne ne Ama bu bunki. Baba bu bunki. Bu.
Tamam fark etmez.
Bu erkek. Erkek.
İbrahim bunu al. Şimdi bunu çakalım. İboş bunu al buna çak.
Hadi bu bunki.
Hayır o onun değil.
Hayır İbrahim, o onunki değil.
Bak böyle takacağız ki vagon yapalım.
Hadi şimdi kenarlarını yapalım ki arabalarımız düşmesin.
Öyle değil. Bunu al.
Ya oldu oldu.
Ama öyle vagon olmaz ki arabalarımızı koyamayız. Böyle yap. Evet şimdi bunu al.
Ama bu da bu da.
Evet, şimdi onu da oraya koy. Ama orası öyle olmaz, fazlalık oldu.
Ama bak bu fazla oldu. Bunu al. Hayır öyle değil böyle. Evet. Bunu da al. Buraya koy.
Şu kırmızıyı al İbrahim, o uzun kırmızıyı.
Al.
Direkt o kenara.
Buraya. Hayır öyle değil bak böyle.
Hı, evet, birinci vagonumuz hazır. Hadi onu bana verin, ben onu kenara koyayım.
Arabalarımızı sonra koyalım.
En son arabalarımızı koyacağız, taşıyacağız.
Tamam. Tamam.
Ya.
Evet.
Evet.
Şimdi bunu alalım. Bunu al.
Bir tanesi hazır gördüğünüz gibi.
Yok böyle koyalım.
Vagonumuz hazır.
Ama bu, bu kırıldı.
Hmm.
Bak kendi kırıldı.
Hmm.
Bu patates Kırıldı.
Hmm.
Bak.
Hadi. Bu hangi renkti İbrahim?
Mavi.
Kırmızı.
Ee, Ama.
Böyle. Bu, buna, bu hangi renkti?
Turuncu.
Sarı.
Tadı.
Evet. Bu hangi renk?
Evet ikinciye geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Mavi.
Kırmızı.
Kırmızı.
Evet.
Şimdi İbrahim kırmızı, sarı, kırmızı. Kırmızı, sarı, kırmızı.
Tamam mı? Bu hangi renkti?
Hmm.
Sarı.
Sarı.
Sarı. Abi bunu böyle yapıyorum ben.
Gel bak böyle koyalım.
Evet. Şimdi kenarlarını yapıyoruz ki arabalarımız düşmesin.
Bu hangi renk?
Hmm.
Yeşil. Şuraya. Yok.
Ben de yaptım. Buraya. Ama bu neymiş?
O
O yeşil.
Tamam.
Bunu al. Bu hangi renkti?
Mavi.
Kırmızı.
Bunu buraya sakın.
Yok buraya.
Hmm, buraya.
Evet. Bunu al. Bu hangi renkti? Sarı. Şuraya. Bu hangi renkti İbrahim?
Evet, ikincisi de bitecek şimdi.
Kırmızıydı. Yok öyle değil.
Yo.
Böyle. Ve ikincisi de
Mavi.
Aferin.
bitti.
Bakın gördüğünüz gibi ikincisi de bitti.
Mavi. De.
Tamam.
Evet, ikincisi de hazır. İki tane oldu.
Bu hangi renkti İbrahim?
Hadi gelin.
Şundan. Gördüğünüz gibi. Ama bu kalsın, bunlar kalsın.
Tamam. Hadi. Bu hangi renkti İbrahim?
Ama bu, bu, bu.
Evet, hadi İbrahim üçüncüyü yapalım.
Evet hadi üçüncüyü yapalım.
Ama buna kazacağız. Ama buna kazacağız.
Aa, onun arkadaşım buradaymış.
Evet.
Hı hı.
Evet. Hadi başlayalım üçüncüsünü.
Ama buna kazacağız. Abi buna kazacağız.
Onu koyduk ya.
Bak.
Orada da.
Hı hı, hadi bir tane daha yap, onu da oraya gönderelim hemen.
Hadi başlayalım. Bunun rengi neydi İbrahim?
Bu.
Yeşil.
Yeşil onun rengi. Evet.
Evet hadi. Bunu koy. Hangi renk o?
Evet. Başlıyoruz.
Turuncu.
Sarıydı.
Evet.
Dalı.
Evet. Hadi koyalım.
Bunlar nerede?
Sarı.
Dalı.
Evet. Bu hangi renkte?
Abi.
Evet.
Hı hı, aferin mavi o.
Bu hangi renkte?
Şu anda üçüncüyü yapıyoruz.
Sarı. Evet.
Evet. Tabanını yaptık. Şimdi kenarlarına geçeceğiz.
Şimdi kanlarlar.
Hmm, Bak bu hangi renk? Bu hangi renkti İbrahim? Kırmızıydı.
Bu da ama bu da etmiyor.
Evet. Ama bak bunu al, bunu takalım hadi bak böyle.
Ama ya. Ama bir buna bir, bir de.
Bunu takalım. Onu da takalım.
Gördüğünüz gibi
Bunu bu hangi renkte?
turuncu.
Hı, yanlış koydum.
Ya!
Evet. Üçüncü vagonumuz da bitti. Hadi onu da kenara koyalım. Toplamda üç tane vagonumuz hazır.
Bir tane bu da.
Bunun rengi neydi İbrahim?
Hemen dördüncüye başlayalım İbrahim.
Sanki.
Kırmızıydı.
Şimdi iyi.
Evet. Bunun rengi neydi?
Oo, abi bu bir tane daha vardı benim, benim yok oğlum.
Evet.
Evet. Hadi bir tane bu hangi renkti İbrahim? Hayır maviydi.
Ama bu böyle mi?
Hayır öyle değildi. Bak bunun gibi. Evet. Bu hangi renkti İbrahim?
Abi tabii.
Sarı. Evet. Alalım. Bu hangi renkti?
Gördüğünüz gibi Vay
Sarıydı.
karardı. Abi yanlış yaptım. Ben de bunu yanlış yaptım. Bu böyle de.
Evet. Bu hangi renkti İbrahim?
Abi bu da güzeldi.
Tamam hangisiydi?
Tamam. Abi ya. Abi. Gibi.
Evet gördüğünüz gibi. Dördüncü de bitti.
Ben
Toplamda dört tane vagonumuz oldu.
Tamam.
Şimdi koyuyor ablası. Toplamda gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve 4. 4 tane vagonumuz var.
İbrahim alalım bunu.
Beşinciye başlayacağız şimdi.
Abi dur ya.
Bunun rengi neydi İbrahim?
Sarıydı. Hadi koy. Tak onu.
Mavi.
Sarı. <laughs>
Va. Baba bu böyledir.
Hayır yanlış koydum.
Böyle.
Evet.
Aferin sana.
Bir tane daha
Bak burada da varmış.
Bunun rengi ne?
Burada da varmış.
Bunun rengi ne?
Bir. De.
Ma maviydi. Hadi onu da takalım. Bunun rengi neydi İbrahim?
Çok yaşa İbrahim.
Hadi al bunu.
Aba. Aba ya. Aba.
Hadi İbrahim.
Hadi bunu da koy buraya.
Beşinciyi de tamamla.
Ama bu yanlış oldu.
Yok oldu. Bunu da koyalım.
Bak.
Hadi arabanı da koy.
Oldu. Aferin. Beşinciyi de tamamladık.
Arabanı da koy içine.
Kaldım.
İbrahim kaç tane vagonumuz oldu? Beş.
Bir oldu.
Bir, iki, üç, dört ve beş. Hadi İbrahim sen de say.
Hadi bir.
Bir,
Bir, dört, iki, altı, yedi,
iki. Tamam.
Tamam.
dokuz,
Evet, vagonlarımız bu kadar. Şimdi hepsini birleştirme zamanı.
Ha, güzel.
Evet, şimdi vagonlarımızı birleştiriyoruz.
Abi bu abi bakın olmuyor.
Olmuyor mu? Ablan sana yardım etsin hemen.
Bak şunu şöyle yapacağım.
Abi bu abi abi. Ben yapacağım.
Tamam sen yap.
Evet, İbrahim hepsini birleştiriyor. Toplamda 5.
Abi.
Hadi sen şimdi git traktörü getir bize İbrahim. Evet, traktörünü getiriyor.
Abi. Abi bu yapamadı.
Devrildi. Bakın traktörü mavi renkliymiş. İçinde neler var acaba? Bakalım. Bir tane koyun, bir tane de tavuk varmış.
Çabuk. Abi bu ölüyor.
Efendim?
Bu ölüyor.
Hı hı, ö- öyle diyor. Hadi getir onu.
Bu da ölüyor.
Hadi gel şimdi. Hop takıyoruz şimdi bunu.
Hadi tak onu.
Benim anladım.
Yoruldun mu? Hmm, geçmiş olsun.
Ay bu yaptı.
O mu yaptı? Tamam. Ve gördüğünüz gibi trenimiz hazır. 1, 2, 3, 4, 5 tane vagonumuz var. Bir tane de römorkumuz var ve bir tane de traktörümüz var. Gördüğünüz gibi çok güzel değil mi? İbrahim yaptı bunların hepsini. Ve bir tane mor arabamız, gri arabamız, bir tane daha gri arabamız, mavi ve turuncu arabamız var.
Abi bu koptu koptu.
Tamam. İbrahim. Evet, İbrahim gördüğünüz gibi vagonlarını çekiyor. Bakın devrildiler. Hepsini devrildi İbrahim. Tamam. Evet, trenimizin son hali. İbrahim bize çok güzel bir tren yaptı.
Bir, iki, üç, altı, yedi, dokuz, yedi,
Evet, İbrahim sayıları da biliyor. Sırasını karıştırsa da.
bir.
Evet.